Tamam annesi.
Hazır mısınız?
Hazırız. Konuşmuyoruz, tamam mı?
Şimdi konuşmuyoruz, tamam mı?
Hazırsanız ölçüme başlıyoruz. Lütfen konuşmayınız ve hareket etmeyiniz. Hata. Tekrar deneyiniz.
Hata verdi Ömer.
Olmadı anneciğim. Yanlış mı sardı baban?
Yo, doğru sardı.
Allah Allah.
Bir daha saracağız. Bekle Ömer. Olmamış. Bir daha şey yapalım.
Onu çevir. Hı, tamam.
Şöyle yap. Hı, tamam. Tamam. Şşt.
Baş anne.
Bas annesi.
Basayım mı annem?
Baş.
Şöyle yap elini. Elini böyle.
Tamam, elinde.
Hı.
Bak sakın kıpırdama. Tamam mı?
Sessiz duracağız, tamam mı?
Hazırsanız ölçüme başlıyoruz. Lütfen konuşmayınız ve hareket etmeyiniz.
Bitti.
Bitmedi daha.
Şşş, konuşma diyor sana.
Büyük tansiyonunuz seksen iki, küçük tansiyonunuz kırk bir, kalp atışınız yüz dört.
Oo. Hey, annem.
Ömer rokete takmışsın babacım. <laughs> Tamam, çıkartalım şimdi.
Pıt pıt kalplim.
Ömer sekize dört çıktın oğlum.
Çok güzel.
Uçuyorsun uçuyorsun maşallah. Alkışlıyoruz Ömer'i. Çak şimdi. Al.
Baba da.
Nereye gidiyorsun?